Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu kanalın fotoğrafı ve YouTube banner yapacağız arkadaşlar. Çünkü benim yenilemem lazım bu kanalın profil fotoğrafıyla bannerını. İkisini de bu videoyu sığdırmaya çalışacağım arkadaşlar. Hemen isterseniz profil fotoğrafıyla başlayabiliriz. Şimdi yazıyı siliyorum arkadaşlar. Arka planını transparent yaptığımıza göre şimdi boyutunu profil fotoğrafı olarak ayarlayabiliriz. Şimdi arka plan seçeceğim arkadaşlar. Evet, arka planı seçtim arkadaşlar. Şimdi şöyle tike basarak arka plan olarak ayarlıyoruz. Şimdi bunun arka plan mavi olduğu için, bir de benim YouTube setim de yeşil olduğu için bunun ayarlarını yapayım ben hemen, yeşil yapayım. Biraz da parlaklığıyla, kontrastıyla falan oynayacağım arkadaşlar. Bunu yaptığımıza göre azıcık şuradan şöyle parlaklığımızı açalım. Bunu yaptığımıza göre arkadaşlar karakterimizi koyabiliriz. Şimdi arkadaşlar biz bunu şöyle biraz büyütelim. Biz bunu buraya koyalım. Şimdi bir de buraya text olarak ismimizi yazalım. Tamamdır. Lucky yazdık. Şimdi fontumuzu ayarlamamız lazım. Dur bir saniye, yanlış yazdım Lucky'yi. Daha hepsi büyük yazabilirim. Hepsi büyük iyi olur. Şuraya koyuyoruz. Şimdi fontu seçip geliyorum ben. Fontu seçtim. Hepsini büyük yapınca çok kötü durduğu için K ile L'yi büyük yaptım. Her zamanki gibi öyle zaten oluyor benimki. Şöyle yazıyı şu tarafa şu şekilde koyacağım. Şimdi rengini ayarlayacağım arkadaşlar. Onda nasıl yapacağım? Gradient'ten önceden yaptığım bir renk. Bunda nasıl yapıyoruz? Hemen göstereyim size. Şuradan herhangi bir tane al. Mesela defaultlardan en sondakini alalım mesela. En üstten ikinciye koyuyoruz, bakın dokundum. Buradan en soldaki işte mesela yeşil mi yapacaksınız? Yeşili seçiyorsunuz şuradan en soldakini seçip, şu en soldakini seçip yeşil seçiyorsunuz. Buradan da en soldakini seçip yeşil seçtikten sonra şuradaki şey var ya oynattığım, onu siyah yap. Sonra şu artıya tıklayıp biraz daha şöyle şu tarafa doğru götürüyorsunuz ve hazır. Gördüğünüz gibi bu biraz daha güzel olmuş yani, ben bunu seçeceğim. Siz de kendinize yani bir tane yaparsınız. Ben şöyle yeşil seçip şöyle biraz yap. Oldu gibi. Ben şöyle şuraya geçip bir tane shape koyacağım. Yazının kendi background'unu da koyabilirsiniz ama ben shape yapmayı daha çok seviyorum. Daha rahat oluyor yani bana. Şöyle şöyle arkaya koyduk mu katmanın en altına. Şunları kilitledim. En altı değil bu arada. Karakterin üstüne koyuyoruz. Ve bunun rengini siyah yapıyoruz arkadaşlar. Siyah oldu mu zaten kamufle gibi bir şey gözüküyor. Ve bu çok şey oldu. O yüzden bu yazıyla beraber background'ı benim aşağı çekmem lazım biraz. Yazı değil de background'ı biraz aşağı çekebilirim, evet. Bak, background çok şey durmuş orada. Biraz da karakteri üste aldık mı tamam olacak. Karakterin de kendi ayarlarıyla oynamam lazım. Onu unutmuşuz. Buradan brightness'ı biraz kısacağım. Kontrastı da biraz arttırdık. Saturation'ı da biraz çıkartalım. Olmuştur bu iş. Şimdi benim şeylerim var arkadaşlar. Motion blur'larım var. Motion blur ne derseniz de hemen göstereyim arkadaşlar. Motion blur bu şu anda elimdeki olan şey arkadaşlar. Bunun zaten yapımını size anlatmıştım. Eski videolarıma göz atabilirsiniz. Motion blur diye yazılıyor. Neyse, biz devam edelim. Ben bunu böyle buraya koyacağım. Opaklığını biraz kısmam lazım. Şu anlık 35 yeter gibi gözüküyor. Şunu en alta alıyorum ben. Şunları kilitleyelim. Çok azıcık daha küçültelim. Onu ben sağ üstte doğru yapasım geldi yani şu an nedense. Siz de böyle yapabilirsiniz. Aynısını kopyalayıp ben bu sefer onun yönünü değiştireceğim.
Ve bu sefer şöyle duracak arkadaşlar. Bunu da yine en aşağı koyuyorum. Şöyle birazcık daha şöyle yakınlaştırıyorum. Shape burada çok belli olmuş. O yüzden ben bunu şöyle biraz daha küçültüp şuraya şey yapabilirim. Aşağı indirebilirim. Şimdi yazının sağ kısmında şu yazının şu kısmı bitmemiş gibi gözüküyor. O yüzden onun için padding yapacağız arkadaşlar. Padding'i de hemen göstereceğim size, bir saniye. Padding de şu arkadaşlar. Şu padding yazıyor. Bunu right'tan şöyle düzelttik. Tamam, şimdi artık şimdi yazıyı da çok azıcık daha aşağı indirdik mi? Bu şekilde dursun. Bence güzel gözüküyor gibi bence yani. Şimdi Lucky yazısına bir D efekti vereceğim ben. Şöyle LU yazısı kalsın şurada. LU yazısında opaklığını kısacağız. Opaklığı 40 yeter mi? Yok, yetmez. Çok fazla. 25 yeter gibi, aynen. 25 şimdilik yeter gibi. Yazının altına alıyorum ama shape'in üstünde kalsın arkadaşlar. Buradan position'dan onu bir yapıp şimdi bunun opaklığı çok kısık geldi bana. Bunu o zaman biz bir yine 40 deneyelim bakalım. Opaklık nerede opaklık? 40 süper oldu bence. Şimdi aynı yazıyı kilitleyip kopyalayacağım. Ve buraya ve yine position'dan onun yerini ayarlayacağım. Ve bir 3D efekti oldu arkadaşlar. Şimdi Lucky yazısını kopyalayacağım. Arts yazıp vazgeçtim arkadaşlar. Arts falan yazmayacağım. Direkt böyle düz Lucky olmasını istiyorum. Şimdi de şu kafa kısmının arka kısmına ışık efekti vereceğim arkadaşlar. Ve arkasına aldım katmanı. Tamamdır. Şimdi ben bunu şöyle biraz aşağı indireceğim. Ve opasitesini çok azıcık şöyle kısacağım. Ve karaktere shadow efekti vermeyi unutmuşuz arkadaşlar. Süper, mükemmel. Buna shadow efekti verelim şuradan. Birazcık da şöyle kıstık mı? Hatta biraz daha kısalım bence. Çünkü biraz fazla oldu shadow'una. 3 yeter arkadaşlar. Şöyle bir beyin ekleyesim geldi nedense. Güzel durur diye düşündüm. Bunun da ben bir ayarlarını yaparsam nasıl gözükür bakalım. Şöyle parlaklığını birazcık kontrastı arttırdık. Bence çok güzel gözükür şöyle. Ve buna da şöyle arka kısmına back yapalım. Ve buradan onu yeşile boyayacağız. Yeşil oldu ve bunun da oranını şöyle biraz kısalım. Ve kontrol amaçlı bunu böyle yuvarlak yaptım. Gördüğümüz gibi mükemmel oldu. İnşallah unuttuğum bir şey yoktur. Çünkü var gibi gözüküyor. Bir şey var ama unuttuğum gibi gözüküyor. Düşünmem lazım şu an. Biraz yüzüne de ışıklandırma vermek istedim arkadaşlar. Gözüne ışıklandırma verelim ki güzel. Arkadaşlar şöyle shape yapıp da şuraya koyarsam güzel durur gibime geliyor. Şöyle şuraya koyacağız. Hatta direkt şu şekilde buraya koyayım. Birazcık da stroke vereceğim. Shape'in opacity'sini şöyle kısacağım. Yapıp edit yapacağım bir daha. Buradan yeşil stroke'u şöyle yeşil yapacağım. Hatta direkt gradient'ten de yeşil yapabilirim. Ben şey yapayım arkadaşlar. Stroke width'i de biraz kısalım şuradan. Şuradan şöyle boyutunu şu şekilde ayarlamak istiyorum. Şimdi buradan ona inner shadow vereceğim arkadaşlar. Ona az vermek istiyorum çünkü çok verirsek güzel durmaz. Tamam, 7 yeter buna arkadaşlar. Ve hepsini kapatalım. Bir ışıklandırma daha vermek istiyorum. O da şöyle karakterlerin altına. Bunun rengini de şöyle bir yeşil yapıp bunun da opasitesini biraz kısmak istedim. Sanki yazı da bana böyle bir küçük gibi geldi arkadaşlar. Onu da ayarlayayım bir saniye. O zaman L, U ile K'yi ben bir sileyim. Büyüteyim şöyle yazıyı. Shape'i de aynı şekilde büyüteceğim. Shape'i büyüttüm, çok azıcık aşağı indireyim. Yazının hizasına geldi, tamam.
Shadow verelim şimdi bir daha aynı şekilde. LU yazalım. Şöyle opaklığını yine 40 en ideali gibi gözüküyor. Şuraya koyalım ve buradan Lucky yazısının altına koyduk. Pozisyonunu şöyle yapalım. Bunu kopyalayalım. Buraya bu sefer Y yazalım. Aynı şekilde yani. Bunu da aynı Lucky'nin altına koyduk ve position'dan yerini ayarlayalım. Ve bence profil fotoğrafımız hazır ama ondan önce şu çerçevede bir shadow verelim. Çerçevede shadow olması çok güzel gözüktürecek bence. Yeşil versek nasıl olur? Ya ben yeşil güzel gözükmedi gibi. Siyah güzel gözükür. Tamamdır. Olmuştur arkadaşlar. Buradan kaliteli ultra'yı seçelim buradan ve save to gallery diyelim.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Banner'a çok zaman yetmedi. Banner ne ya? Banner'a çok zaman yetmedi arkadaşlar. Onu da artık ikinci bölüme yaparım. İki bölüm olur. <laughs> Biri profil fotoğrafı olur. Diğeri de banner olur herhalde, bilmiyorum ama artık diğer videomda yapacağım banner arkadaşlar. Çok uzun sürdü bu. Şu an bende 20 dakika yazıyor. Montajda ne kadar düşer onun hiçbir fikrim yok. Teşekkürler izlediğiniz için. Görüşürüz. Umarım katkım olmuştur.